Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T son dakika haberleri, primi az olanlar ne yapacak? üç bin altı yüz günde de şart değişecek mi? İşte milyonların en çok merak ettiği E Y T formülleri. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. E Y T'de geri sayım başladı. Emeklilikte yaşa takılanlar için formüller merak edilirken, primi eksik olanlar ve kapsama girmek isteyenler de beklenti içine girdi. üç bin altı yüz günde yaşın esnetilmesi, staj yapanlar ve esnaf başta olmak üzere borçlanma talepleri de masaya geldi. E Y T'liler için yapılacak olan düzenleme bekleyişleri sürerken, E Y T primi eksik olan vatandaşlar da düzenlemelerden faydalanmak için arayışa girdi. E Y T primi eksik olan emekli adayları için üç seçenek gündemde. Emeklilikte yaşa takılan milyonlarca vatandaş yapılacak çalışmaların tamamlanmasını heyecanla bekliyor. Yapılan açıklamalar emeklilikte yaşa takılanlara, E Y T yönelik çalışmaların en geç önümüzdeki Ocak ayında tamamlanacağını gösteriyor. Takvim gazetesinden Çığıl Önyener'in haberine göre, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış, prim ve yıl şartını tamamlamış ancak yaşını doldurmamış vatandaşlar E Y T kapsamında kabul ediliyor. Ancak bu kişilerden bazılarının primleri henüz dolmamış durumda. üç seçenek var. Burada üç seçenek öne çıkıyor. Birincisi, bu vatandaşların primlerini tamamladıklarında emeklilik hakkı kazanmaları. İkincisi, üç bin altı yüz prim günü ile kısmi emekli olmaları. Üçüncüsü ise primlerini borçlanma yöntemleriyle tamamlamaları. Kadınların doğum, erkeklerin askerlik borçlanmalarıyla bu primleri tamamlama imkanları bulunuyor. E Y T düzenlemesi çıktıktan sonra vatandaşlar eğer primleri tamamsa emekli olabilecek. Ancak primi eksik ise bunlar tamamlandığında ya da borçlanma yaparak emeklilik hakkını kullanacak. Ancak E Y T düzenlemeleri kapsamında bazı beklentiler de bulunuyor. üç bin altı yüz gün yetecek. Bunlardan biri, üç bin altı yüz gün ile emeklilikte de yaş şartının esnetilmesi. Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar on beş yılı, bu süre doldu ve üç bin altı yüz gün, on yıl primi tamamladıklarında kadınlar elli, erkekler de elli beş yaşı da doldurmak kaydıyla kısmi emeklilik hakkı kazanıyor.
Emeklilik yaşları ise bu üç şartı bitirdikleri tarihe göre değişiyor. Kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaşa varan şartlar ortaya çıkıyor. üç bin altı yüz prim günü olup yaşı bekleyenlerden kadın ise elli, erkek ise elli beş yaşını tamamlayanların emekli edilmeleri beklentileri bulunuyor. dört Ekim iki bin öncesinde oda ve vergi kaydı olup Bağkur kaydı olmayan esnaf geriye dönük borçlanma talep ediyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.